Bir evrim yeri var, sende iki var ama böyle bir şey olamaz.
Sülaleme kötü kelimeler.
Kerem Ege de değil. Bakalım biz.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün kanalı çalıp duran arkadaşımız Destansı Türk'ün önerileriyle birbirimize deste oluşturup öyle ikiye gireceğiz. Ben Emir'e veriyorum. Emir bana deste oluşturacak.
Evet arkadaşlar, şimdi bir destemizi seçelim.
Ben de Emir'e oluşturayım.
Şimdi bakalım kartlara ne varmış.
Kerem Ege sen nihai oldun mu?
Ben şimdi buradan
Oldu bir kere.
Şey, Düşes'le mi oldun diğeriyle mi? Prenses.
Düşesin geldiği zamanlarda ilk nihai.
bir iksir olarak fazla kartlara bakalım.
Ha. Evet, şimdi çok zor ya olmak.
İksir olarak fazla kartlara bakıyoruz.
Nihai şey, düşesin varsa nihai olmak zor değil oğlum.
Yok ben buradayım. Ha. Kanka bakayım ne yapıyor?
Şimdi başka ne alabiliriz?
Birazcık arkadaşıma öneri verelim. Merhaba arkadaşlar, ben Destansı Türk.
Şunu alalım.
Bende de yok.
Bugün Alpay'ın kanalını çalmıyoruz.
Şunu şunu buradan çıkaracağız.
Oğlum bence şu tehlikeli, eğer bize şey büyü vermedilerse
O olmasın. O bende var ya çünkü biraz farklı farklı.
Bir sakin ol ya. Her türlü hallederiz onu.
O, o, o garanti olsun.
ben onu çıkarmanı en içten dileklerimle sana öneri bulunmaktayım.
Ben şunu alayım.
Adam Monkey yeni çıkardı senden.
Çok iyi.
Sonra bakalım.
Oğlum şu güçlü güçlü bu. Ne yapıyorsun?
O önceden var.
Alpay insaflı davranıyor bizim desteleri gördükten sonra.
Oğlum şunu bu.
Şimdi başka ne alabiliriz? Kötü olduğunu düşündüğüm bir kart alacağım.
Oğlum.
Hiçbir işe yaramaz. Bizde yok.
Bence bunu eklersek kendimize kazanç sağlayabiliriz ama onlar da bize dalabilir.
Evet. Ekleyelim.
Bence çıkarabiliriz.
Kalsın.
Şunu koy şunu. <laughs>
Şunu ekleyelim.
O güçlü.
Gerçi
Bunu ekleyelim.
Bir tane win condition şartın bulunmakta.
doğru bize büyü vermemişler.
Win condition
Bu arada bunu eklemesen.
Oğlum onu neyle tutacağız?
bence güzel gözüküyor.
Oğlum onu tutmakta ne var ya?
Şunu çıkar o zaman en azından. Bak vermediler, bize vermemişlerdir malum büyüyü.
Tamam.
Öperler. Bir de o koyduğun son kart da bizim saldırmamızı çok büyük engelleyebilir yani.
Aga Win Con
Evet, engelleyebilir. Doğru diyorsun.
Bir boka yaramadığı için çok önemli.
Şimdi buraya
Emin ol lazım.
Aga
O yüzden bence oyunun
hmm, başka ne alalım?
şu iyi ya, şu sende de kalsın.
en iyi hero'su olan ekleyebiliriz.
Doğru, bu güzel.
Ama dur oğlum dur.
Şimdi bir de şu arkadaşı alalım.
Şunu şunu çıkar, şu, şu güçlü, şunun yerine bunu koy.
Oo, şart.
Neresi güçlü ya?
Ya kanka dur sana
Başka
Tamam, iki büyü bir binan, iki binan doldu.
şeyini. Oğlum adam onu elinden çıkarabilir bak. Bunu bunu çıkarınca kötü, ben kötü hissederim açıkçası.
en kötü şeylerden birini alalım kartlardan. Hangisi olabilir?
iki iki üç kat iksirli.
Ben bunu düşünüyorum.
Abi bence onu iyi kullanabilirler.
Hadi beyler ya.
Bu çok daha güçlü bir kart.
Beyler bu arada şey destelerimizi maçın içinde görelim.
Aynen.
Baştan görmeyelim.
Tamamdır.
Evet evet.
Ha sen Emir babayla mı?
Şimdi ben destemi hazırladım.
Gir.
Gir
Çıkarmayacak mısın o kartı?
Siz
gir oraya.
Dur.
ikiniz de Ömer'den girin.
Ne?
Gir sen de oradan Kerem.
Tamam. O kartı çıkarmayacak mısın?
Girdiniz mi?
Ha, buradan giriyoruz. Tamamdır.
Tamam.
Şimdi telefonlar değiştirildi.
Dest desteleri değiştik arkadaşlar, bakalım.
Bakalım bize ne hazırlamışlar.
Hay hayırlısıyla.
Ya oğlum bu ne ya?
Ya.
Oğlum <laughs> aynı desteği dizmişler.
Oğlum aynı şeyi dizmiş.
Tabii aile desteği diyeceğiz.
Oğlum ne dizdik? <laughs> Herkesin...
Oğlum bu arada üç dakika sürmüş deste hazırlamanız ya. Millet izlemeyecek şimdi.
Koy koy sen de koy, saldırıya çıkalım.
Ya ya depremi ben bize bina koymamışsınızdır diye verdim ya.
Oğlum nasıl tutacağız? Nasıl tutacağız?
Oo, çok güzel. Çok güzel.
Bravo da... Ya!
Zarganaları bastık arkadaşlar. <laughs>
Dur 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 abi.
Tamamdır, dur dur.
Ufak bir hata yapmışız hesaplarken. Böyle olmaması gerekiyordu.
<laughs> Oğlum ne oluyor orada?
Galiba kaybediyoruz.
Sakın iksir golemi vari bir şey atma ha. Duydun mu?
Yok ki bende.
Ha.
Koymamışlar.
Bo boşuna iksir vermeyelim adamlara. Ya.
Oğlum klonu sen mi koydun onlara?
<laughs> Bilmiyorum. Büyü niye yok ya? Bir tane büyü zorunlu değil mi?
Benim telefon sendeydi Ömer.
Oğlum klon da büyü ya.
Ya büyü, klon büyü sayılmaz.
Emir bas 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 ulti bas.
Ya
Oğlum
Gecit bas.
Kürdistan.
Bas.
Bastım.
Çok geç gidiyor ya.
aga ben dedim sana şu mezarlığı koyma dedim sana ya.
Oğlum nasıl tuttuk biz o saldırıyı?
Ve iyi bir atağa çıkıyoruz sanki.
Büyü koysaydınız be.
Oğlum kaç tane iskelet?
<laughs> Zargana'da iki oklara ölüyoruz. <laughs>
Güzel bir maçtı.
Evet, çok rahat bir maçtı arkadaşlar.
Ya siz insafsızsanız biz ne yapalım ya?
Ben çok keyif aldım.
Büyü olarak klon yasak abi. Yeni kural <laughs> getiriyorum.
Sizde de vardı.
Hayır, klonu büyü niyetine almak yasak.
Şey ee, bir dakika. Mesela biriniz bir deste diziyor ya, diğeriniz onunla aynı kartları kullanmasın.
Hmm.
Hmm.
Oğlum diyorum düellodan yapalım daha mantıklı olsun desteler diye.
Aynen öyle yapalım bu sefer.
Evet arkadaşlar, sistem değişikliğine gittik.
Abi bu ne ya?
Duello kısmından basarak seçeceğiz.
Basarak mı seçeceğiz?
Aynen. Emir'e veriyorum ben.
Buyur Ömer Demir.
Bas bir boş.
Hemen boş bir boğa duello.
Bunları düello kısmını nasıl açıyorsun? Hepsini siliyorum.
He sil.
Biliyorum, yapacak bir şey yok. Evet.
Hepsini basarak
Sil sil sil. O
Beraber
seçeceğiz.
silmek değil, o silmek bu.
istişare yapalım.
Hangisi sence?
Bence büyük bir şey verme çünkü alan hasarı.
Hadi gel.
Ha, şey bunu verebilirsin bu.
Bir kere karıştırma hakkınız var.
Aa evet evet o çok fazla birlik birikecek şey olduğu için.
Or, or, ortadakini al.
Ha, en kötüsünü almam lazım.
Hmm, bence...
Bence bu iş yapmaz.
Evet, bence de iş yapmaz.
Çok kalabalık olacak çünkü.
Ya dur, yanlışlıkla şey yaptım ya.
Oo. Gitti gitti.
Rezil.
Aa!
Tamam tamam.
Evet.
Aga ben ben şunu alıyorum ya.
Hafif taarruzumu seçiyorum Emir.
<laughs>
Kule yıkıcı.
Oo ne alayım lan?
<laughs> Kule yıkıcı.
Karıştırayım ya.
Ha tamam.
Kaç kere karıştır basabiliyoruz?
Bir kere bir slota bir kere basabiliyor.
Bastım. Aa. Neyse şunu alayım.
Ya bu ne? <laughs> Abi size size oyun merhamet etmedi.
Ortadakini al.
<laughs> Abicim.
Hmm.
Evet, ben
Aa, hangi hangisi?
Şöyle
Emir'in destesi.
Ha, şu mu daha kötü şu mu?
şöyle bir deste yaptım. Nasıl?
Güzel. Benim deste böyle gidiyor.
Ortadaki daha kötü değil mi?
Sağdaki daha kötü.
<laughs> Oo benim kartım geldi.
Ben Emir'in destesini hazırladım arkadaşlar. Kopyala deyin. Ondan sonra boş boş slota basın.
Ben de Alpay'ın destesini hazırladım.
Yapıştır dedim. Kopyaladım desteği.
Kopyaladım şimdi.
Az önce deste yaptığın yere yapıştır onu.
Hemen.
iki nokta altı arkadaşlar, şey cycle. Bir şey cycle. Ben çok kavrayamadım.
Hemen katılalım arkadaş.
<laughs> Galiba kasırga cycle.
Hadi şey.
üç kat.
Abi.
Siz atın, ben bulamadım bunu.
Dur dur atıyorum ben. Tamam hadi girsin herkes, sen gir. Tamam abi.
Bakalım.
Aa, Magic Archer Ömer Pro. Ha tamam, doğru oldu.
Kolay gelsin beyler. <laughs>
Ömer'in deste çok kötü oldu bu arada.
Ya.
Oğlum bu ne?
<laughs> Oğlum adam şey, en sondan istediğiniz kartı seçin diyor ya bütün kategorilerde olduğunda. Ona da büyü verdi bana.
Evet.
Ömer'e doldurdum şeyleri.
Oo, çok güzel oldu. Çok güzel oldu. Çok güzel oldu.
Hakikaten ne yapayım?
Evet, bize koyar mı?
Uyuma uyuma.
Dur dur tamam, yeni hatırladım.
E, takım arkadaşına bağırıyor Alpay.
İşte Alpay'ın
Gerçek yüzü.
gerçekten öyle.
Beyler bizim bir tane yüzümüz vardır, ayıptır söylemesi.
Arkadaşlar bu arada sürücü kursuna yazıldım, bir daha söyleyeyim.
Ama bu videoda söylememiştin zaten.
<laughs> Beyler depremlik konum veriyorum bilerek, deprem atsınlar diye.
Deprem bait.
<laughs> Biz iyi kalpli insanlarız. Ya şifacı.
Bir dakika. Güm.
Çok çok güzel.
İşte bu. İşte bu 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 bu. Yasin Emrah buradan en içten dileklerimle selam yolluyorum. Yasin Emrah benim idolüm. Abi bas geçit bas ulti ne?
Bastım onu.
Git, çöpe mi gitti bir de?
Evet. Adamlar kasırga attı ya, orada çöpe gitti.
Çok iyi. Bir tane daha.
Güzel.
Abi nasıl oluyor acaba? Siz nasıl bok gibi <laughs> destelerle oynayabiliyorsunuz? İşte o kadar kötü oyuncularsınız ki yani kötü desteğiyle oynayabiliyorsunuz.
O, o kadar kötü değil bizimki. Evet, Alpay'ın bulabildiği en iyi bahane bu.
<laughs> İyi deste gelince kaybediyorsunuz.
Kötü bahane. Bir veriyorum. Abi şu iskelet kral ultisini harcasam keşke ya. Yarıda bile de olsa iş yapar. Evet, Ömer'in kule yıkıcısı.
<laughs>
Oğlum benim atak kartım yok ki.
Oğlum kule yıkıcı işte şey. Buz golemi. Öyle dedi.
Ya ama bu şanssızlık ya.
Hayır. Tamamen yetenek üzerine kurulu bir sistem
Oh, bir tane vurduk.
Ya bas bas yıldırım yıldırım al işte.
inşa etmiş. Ve çok iyi.
Oğlum siz nasıl bu kadar kötü destelerle iyi oynuyorsunuz ya?
Götü değil çünkü onlarınki.
Ha oğlum Kerem'e güzel geldi bu arada deste, biliyor musun?
Oğlum en azından kuleye yürüyen bir şeyleri var.
Benimki bu arada cidden ciddi ciddi bunu oynayacak insanlar biliyorum ben.
Ben havanla oynuyorum.
Oynanır yani bu deste. O kadar da kötü kötü de şimdi yani.
Kötü de.
Oğlum ben Goblin kulübesiyle atak yapıyorum. <laughs> Ne anlatıyorsun?
Kanka benim atak aleminde duvar yıkıcılar, bir de buz gol.
Ve dondurma çok iyi.
Müthiş bir dondurma ve
Savunma için deprem atıyorum oğlum, o kadar.
Arkadaşlar kule kuleyi klonladım ama çalışmadı.
Alpay oyunun kurallarını bir daha araştırmanı öneririm.
ve gerçekten üç taçlık bir galibiyet.
Emir, sol kuleye bin hasar yedik.
Daha değil, daha değil.
Bu beni gerçekten çok üzdü açıkçası. Bence bize yakışmadı.
Gerçekten yenilmemesi gereken bir hasar.
Bin değil. Bin, bin beş.
Bütün büyüleri bassana.
Bu arada hemen kuleyi de alalım, rakip kuleyi.
Al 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 rezillik.
Ya durun, durun, durun.
Al deprem.
Alamadık. Gerçekten inanılmaz.
Rezillik.
Arkadaşlar adamları çaktık.
Arkadaşlar biz kaybettik gibi bir durum oldu sanki ama aslında kazandık.
Çok üzücü.
Adamlar adamlar kazandı, biz down.
Sadece bir taç alabildiler.
<laughs>
Neyse arkadaşlar bitiriyoruz bunu videoyu. Çok kötü oldu ya.
Bu videoda burada biter.